Merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Falcao mu, Haaland mı? Ee, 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 ee. Keşke düşünüp öyle açsaydım videoyu da. Falcao. Ay, Yani Haaland bir sezon, iki sezon daha oyna. Oha. Oğlum bunları bilerek mi ayarlıyorsunuz lan? Drogba mı Burak Yılmaz mı? Özür dilerim Burak. Mükemmel adamsın. Harikasın Burak. Ama Drogba kardeşim. Boru mu? Sebastian Haller, Kevin Gameiro. Hadi Gameiro'ya bakalım. Ben çok övdüm. Gameiro'yu severiz. Atleti topçusu. Gignac'la birlikte güzel bir ikiliydi bunlar ama ee, hadi biraz istatistik bakalım ya. Ne almış, ne yapmış. dört Avrupa Ligi var. Şaka mı? Oğlum Reyes'te beş var zaten. Strasbourg alsa bu sene alamaz. Ne yapalım da. Ee, yani şimdi yine aynı çok benzer bak. Gameiro çok temiz işte tem, o kadar da temiz değil ya. O kadar da temiz değil. Haller harbi çok temiz. Haller'e bakalım. Herkese bir halle oluyor. Testis kanseri. Ee, Eredivisie gol krallığı. Yapıştırmış. Kınımınımın Becker beş gol. Eintracht Frankfurt'la Almanya Kupası almış. Ajax'la ilk sezon üst üste şampiyonluk. Sonra küçük bir West Ham sanki. Değil mi? Küçük bir West Ham Ajax'tan önceymiş. Bak bilmiyordum onu. Bence bu herif tırt. Ya tırt değil de Gameiro'ya vereceğim. Haller yeni tamam mı? Yenisin abi. Mandzukic yeni değil mesela ama rakibi Agüero. Anlatabiliyor muyum? Belli şeylerde tartışmayacaksın. Raul mu Lukaku mu demiş. Allah için bir Raul'a bakalım. Çünkü Lukaku çok temiz topçu tamam mı? Raul'a bir bakmak lazım. Ne yapmış? Allah. Ne bu iki bin iki iki bin. Ee, başka ne zaman aldın kanka? Ha, doksan sekizde de mi aldı? Tamam. Üçünü de almış. Neyse beş kere yılın futbolcusu seçmek İspanya'da boru değil. Gol krallığı La Liga sıfır gol. Yine sıfır gol. <laughs> Şampiyonlar Ligi gol krallığı. Real'le bayağı şampiyonluk. Süper Kupa. Bu ne? Katar Ligi. Kozmos'ta mı oynamış? Bir dakika. New York Cosmos. Bir dakika.
Lan Los Angeles Aztecs, Diplomats. Oğlum Cosmos'ta oynayan kimdi? Maradona mıydı? Pele miydi lan yoksa? Lan oğlum. Pele. Aynen. Pele ile aynı takımda oynamış oğlum. Zaten direkt vereceksin onu. Şaka yaptım bu arada. Her türlü verirdim de. Lewandowski, Solskjaer. Bye bye Solskjaer. Bir tane doksan dokuz Şampiyonlar Ligi finalinde attığın golle şampiyon yani. David Trezeguet, Gonzalo Higuain. Trezeguet'e bir bakalım. Çünkü Higuain'i yenmesi zor. Higuain'i yenmesi harbi zor. Bu değil kanka. Bu sefer yemem hocam. Bu sefer yemem. Trabzonlu değil. Trezeguet Şampiyonlar ay Dünya Kupası var doksan sekiz, Eurosu var iki bin. Tamam, Henry gibi bir şey işte. Monaco ile iki kere almış. Juve ile iki kere almış. Tatlı tatlı. Güzel. İtalya yılın futbolcusu iki bin iki. Tamam. Serie A'da gol kralı çünkü. Tamam. İyi topçuymuş. Bayağı iyi topçuymuş. Çok temiz topçuymuş. Bayağı da golü var. Yarıdan fazla mı dediler. Fazla değil. Harbi değil. Balon o zaman. Bir Higuain'e bakalım. Balon değil bu arada, şaka yaptım. Higuain Beşiktaş mı yazdı orada? Ciddi, ciddili mi o? Bu kim lan? Allah Allah. Federico Higuain. Ha, Inter Miami'deki mi bu? Şeyde kartı vardı FIFA'da. Aa, Beşiktaş'ta falan oynamış. Aa, yani iyiymiş. on numara bir yetmiş iki. Enteresan, tamam. Higuain. Higuain. Takımlar çok büyük zaten. Real, Napoli, Juve, Milan, Chelsea. Çok temiz. Kariyer çok iyi. yetmiş beş maç otuz bir gol milli takımda. İki kere sezonun oyuncusu. Son kulüp Messi. İki sezon üst üste bu arada. Serie A'da gol kralı. Ve Juventus'larda değil. otuz altı golü Napoli'de attı dostlar. Şşş. Hayırdır? İtalya Kupası'nı da orada aldı. Avrupa Ligi var bu çocuğun. Yani Higuain'i geçmek kolay değil. Vallahi kolay değil. Bu yarıdan fazla mı atmış? Hayır. <laughs> Yarıdan fazla atmamış. Ama ama bakalım abi şu üç sezona, tamam mı? on yedi on sekiz aç. Yapıştır. on altı gol. Çok da değilmiş ama devam etsen yapıştırmaya. on altı on yedi yirmi dört gol. Üf. on beş on altı. Şaka mı? Şaka mı? otuz beş maç otuz altı gol. Tanıdık geldi mi? Erling Braut Haaland. Çünkü aynı seviyede topçular. Yani bilmiyorum kimi övdüm, kimi gördüm, kimi gö kimi kimi gömdüm de Higuain yani sonuç olarak. Çok büyük topçu.
Jamie Vardy, Diego Forlan. Jamie Vardy Prem efsanesi falan fişman. Forlan, Forlan'ın iki bin on Dünya Kupası dışında bir vasfı var mı bilmiyorum. Chelsea ile ligi aldı. Ne zaman aldı? Lan United'la almıştır. Ne Chelsea'si? Neyse tamam. United'la aldı. Ee, La Liga, La Liga. Gol krallığı iki kere. Kolay iş değil Atleti ile oynuyorsan. Atleti Avrupa Ligi şampiyonluğu Fulham'a karşı kanka. Fulham'a karşı kazandığın final sayılır mı bilmiyorum. Kime karşı oynadılar o turnuvada? Fulham'a gelene kadar. Bir bakalım. Ee, e, grupları neymiş mesela? Atletico Madrid. Atletico de Madrid. Galatasaray birinci çıkmış. Helal olsun. Fenerbahçe de birinci çıkmış. Helal olsun. Vallahi çok iyiymişiz ha. Benfica Everton çıkmış. Ay. Ee, Atletico Madrid yok. Evet, Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi'nden düşmüş Matti. Aa, Duplication UEFA UEFA Champions League. Aynen. Eyvallah. Juve düşmüş, Wolfsburg düşmüş, Beşiktaş sonuncu bitirmiş. Atletico, Porto ve Chelsea bir gruptan düşmüş. Porto'da Chelsea'de anında elenmiş zaten. Okey. Ee, düşmüş. Okey. Düştü. Knockout phase. Round of thirty-two. Galatasaray'ı elemiş. Allah be. Liverpool Fener'i Allah. Tamam. Eledin. Sporting'i eledin. Zar zor. Away goals'la yani. Valencia'yı eledin. Zar zor away goals'la. Yine aynı skor. Bu nasıl bir şey? Extra time'dan sonra away goals'la yani elemiş Liverpool'u. Extra time'da Fulham'ı yenmiş kanka. Bir şey değil mi? Sırf bu söylediklerim yüzünden Vardy'ye veresim geldi. Harbi vereyim mi? Bir düşünelim. Evet, beraber yorumlayalım. Vardy'ye bir bakalım abi. Vardy sezon başına kaç gol atmış mesela? Çok kaliteli ise ona verebiliriz. Premier Ligi var herifin Leicester'la ya. Ya şunu sayma, bu Çağlar Söyüncü'de de var da. Sezonun oyuncusu, yılın futbolcusu, gol krallığı var yirmi sezonunda. Bu ne? otuz bir gol ne kanka? Bu ne? Neyse o yüklensin. Ha, National League'de. Hangi takımda lan o? Fleetwood. Halifax mi? Bilmiyorum. <coughs> otuz bir gol şaka mı? Championship'te bu sene bir gol var. Hala takılıyor mu lan? Helal olsun lan. Ee, bir bakalım arkadaşlar. on dokuz yirmi sezonu mesela.
yirmi üç gol. Şaka gibi ya. Harbi şaka gibi yani. on beş gol zaten. Geçen sezon ne atmış? üç. Tamam, geçen sezon sayma, düştüler. Herif harbi çok kötüymüş lan. on beş gol. Yani insanların formunda düşüklük yaşanabilir yani. Olur öyle. on sekiz gol. yirmi gol. Abi var diye verebilirim bu arada ya. Prem'de yapmak bunlar o kadar da kolay değil. Herif kariyerine dokuz maçta sol kanat, yedi maçta sağ kanat başlamış. Düşünün yani. Yazık bu adama. Çok alakasız bilgiler. Ama var diye veriyorum. O iki bin on performansı o kadar kötüymüş ki Atletico'nun. Galatasaray'ı elemişler abi. Galatasaray yok. Boş ver. Sonra ne? Away Goals'la kimi? Chelsea miydi? Yok, kimiydi lan? Birini abi. Sonra Valencia, sonra Liverpool'u. Hep aynı. Hep away goals, hep away goals. Uzatma artı away goals Liverpool'u. Sonra uzatmalarda Fulham'ı. Ha, Fulham'la uzatmalara kalmazsın, okey. Vardy kalmazdı yani. Harry Kane. Kardeşim Kluivert, bir bakalım, bir saygımızı duyalım, tamam mı? Kluivert ne yapmış abi? Teknik direktör değil dostum. Adana Demirspor'u çalıştırdığını biliyorum ama bir Şampiyonlar Ligi var. Ne? iki bin altı şey Barça. Daha da eskimiş. doksan sekiz doksan dokuz. Avrupa Şampiyonası gol kralı. Okey. Şampiyonlar Ligi var. Lan Ajax'la almış Şampiyonlar Ligi. <gasps> Çok enteresan. Çok çok enteresan. Ajax'la Şampiyonlar Ligi alamadı mesela Kane. Ama abi santrafor konuşuyoruz dostum. iki yüz golün olabilir. Helal olsun bu arada. Temiz atmış. Ama santrafor deyince akla Kluivert mı gelir? Bence Harry Kane gelir. Yani on bir dakikada olmuş hani. Edin Dzeko, Vincent Aboubakar. Oğlum yemin ederim bilerek ayarlıyorlar. Yemin ederim bilerek ayarlamışlar. Bunlar nasıl kapışmalar? Her türlü Dzeko. Aboubakar'ın kariyerine bile bakmayacağım. Özür dilerim ama Aa! Robin Van Persie iki bin on iki iki bin on üç, iki bin on bir iki bin on iki ve iki bin on iki iki bin on üç gol kralı. İkisinde de sezonun oyuncusu. Biri Arsenal'de, biri United'da. Mükemmel topçu. Fener'de de iyi oynadı ama rakibe bak Allah'ınız için ya. Filippo Inzaghi, Cedric Bakambu. <coughs> Kapışmaya gel. İbo Adebayor, İbo. İbo her türlü İbo. Andriy Shevchenko, Jesus her türlü Andriy. Buffett'in mi Gomis? Bunda biraz araştırma yapalım istiyorum. Çünkü yani iki tarafta enteresan, şüphe uyandıran cinsten. Şimdi bu adam toplam bilançosu. Alabilir miyiz toplam bilançoyu?
Güzel. Bayağı atmış. Bayağı tıklatmış. Saudi'de özellikle bayağı tıklatmış. Ama Saudi'de tıklattığın bize işlemez dostum. Al Hilal o zamanlar Al Hilal'di yani. Harbi iyiydi. Tek başına iyiydi hem de. Ee, Saudi Pro Lig gol krallığı bana ne? A F C Şamp bana ne? Süper Lig gol krallığı bu çok iyi. Coupe de la Ligue. Ee, Türkiye sezonun oyuncusu, iki tane ligi var. Yani yani yani. Fowler ama dostum. Fowler is a legend. Tamam mı? My G. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu. UEFA kupası var. Bizden hemen sonra almış. UEFA Kupa Galipleri Kupası'nda yedi golle gol kralı. Pek bir kupası kupa başarısı görmüyorum. Ama ve lakin bu herif City'de de oynamış. Ne alakaysa. Liverpool'da ha doksan şu bak şu şu şu. Herif futbola Prem'le birlikte ne oluyor kanka? iki yüz kırk sekiz gol. yüz altmış iki. Prem çok. Ah. Ama Gomis. Bir şey değil mi? Ben bunları gördükten sonra Gomis'e veresim geldi ya. Yani ama Gomis'in başarılı da tırt liglerde ya. Hayır, ciddi olmak gerekirse hani eh, Swansea'nin Swansea olduğu zamanlar aslında o konuda şey yani. Bir toplam bilançoya bir daha bakalım, karar vereceğim. Zor oldu bu. Bu, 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 bu eşleşmeyi beğenmedim. Premier Lig ha oha. on üç gol. Kanka Swansea'de oynuyor olabilirsin ama biraz daha zorla be. Biraz daha zorla be. Ben Fowler'a verdim. <clears throat> Özür dilerim Gomis. Doumbia, Depay. Abi ciddili Doumbia'ya vermeyi düşünüyorum ya. İkisi de çok yani ni yani çok böyle bu yani, evet konuşamadım ama Doumbia ya. Ha, Rusya Ligi'nde iki kere gol kralı, yirmi sekiz gol biri. Bu ne? Oğlum bu İsviçre, İsviçre ikinci ligi değil mi lan? Ha, birinci ligiymiş tamam. Bu ne? Bu nerenin ligi oğlum? Bu nerenin ligi koçum? Roma ile hiçbir başarın yok mu dostum senin? Bayağı da oynamışsın ha. Şşş. Ha, bu da İsviçre. İsmi değişmiş. Okey. Newcastle bilmem ne falan. Depay herhalde ya. Depay benim bende forması var Depay'ın. Yani oradan da bir şey var. Ligi aldı geçen sene.
Onu biliyoruz. Eredivisie gol krallığı. Avrupa Ligi var. Temiz. Kaliteli topçu. Çok da kaliteli bir topçu değil. Ama ya, Doumbia yerine seçtim hadi. Hadi seçtim. Morata, Olic. Olic. Ha, Olic'in ben biliyorum abi. Fiorentina falan değil mi bu topçu ya? Bir bakalım şuna ya. Fiorentina'sı var abi. Yok mu? İliçic mi o? İliçic'in zaten var da. Sanki olması lazım. Ne bu? Hamburg, Bayern, Fiorentina. Yokmuş abi. Hamburg'da Bayern var. Mık. Oyuncu profili bakalım. Dinamo Zagreb, C S K A Moskova. Yani evet. Güzel. Güzel başarılar bunlar hep de. Yani Şampiyonlar Ligi finali kaybetmişsin dostum. Ben oradan tanıyor olabilir miyim lan? Başlamış mı maça? Ee, bak şuna. Maç detayı. Ee, nerede? Olic başlamış. Aynen. Oradan biliyorum Muhti. Ee, Morata. <laughs> Firmino, Klaas-Jan Huntelaar. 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 Sezonun oyuncusu. İkinci lig. Hollanda ikinci ligi. Bundesliga gol krallığı. Eredivisie gol krallığı. Eredivisie gol krallığı. Eerste Divisie gol krallığı. Schalke ile kupa. Schalke ile kupa. P S V ile kupa. Ajax'la kupa. Ajax'la kupa. Şaka mı lan bu? Aynı ligi herif on sekiz yıl sonra bir daha kazanmış. Klaas-Jan Huntelaar ya. Çok klas topçuydu yani. Ve yüzde elliden fazla gol ratio'su var. Firmino'nun yüzde elliden azsa direkt Huntelaar'a vereceğim. Ya bilmiyorum, Al Ahly topçusu tamam mı? iki bin on dokuzda Şampiyonlar Ligi olabilir. Ligi de iki bin yirmide almış olabilir. Banana. Tamam mı? Çok temiz topçu zaten. Saygımın sonsuzundan şey yapıyor da ne anlatıyorsam artık. Toplam bilançoya bakalım. Pıft! Lan böyle bakınca niye bu kadar kötü? Neyse, bu kadar kötü olduğunu düşünmüyorum Firmino'nun bu arada. Ama yani kapış, bayağı kapışırlar. Ama Huntelaar'a verdim şu an. Paco Alcacer, iyi dayandın koçum. Bir tur bile iyidir senin için. Peter Crouch, Lukas Podolski. Lukas Podolski'ye vereceğiz. Muhti. Bir Peter Crouch'a bakalım. Beşiktaş'a sekiz attı. Onu hatırlıyoruz. Hatta onu bir hatırlayalım. Gelin birlikte hatırlayalım. Hazır mıyız? Hop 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 hop. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Oo, en yüksek galibiyetler.
Vey dokuz bir. Vey sekiz sıfır. Tamam. Neyse, bu adam Liverpool, Stoke, Tottenham, Portsmouth, Southampton, Aston Villa, Burnley, Q P R. Yani ne ararsınız var? Tottenham altyapı topçusu, uzun topçu, iki yüz gol neredeyse. Yani Peter James Crouch temiz topçu. Saygı duyduk. Sonuna kadar duyduk. Edinson Cavani, Diego Milito. Şimdi Milito bir sezonluk adam diyebiliyorum. Hadi öğrenelim değilse. Şampiyonlar Ligi var. İtalya Ligi var. İtalya Kupası var. Aynı sezon zaten. O sezon yılın futbolcu seçilmesi normal. Avrupa'da da yılın futbolcu seçilmiş. Helal hoş olsun. Genoa ile sezonun oyuncusu seçilmiş. Güzel. Çok güzel başarılar bunlar. Ama abi sen ne anlatıyorsun bana? Ya muhtemelen tek sezonluk lavuksun. Boş konuşma diyorum. dokuz on açıyoruz abi. Şu sezon mükemmel bir şey yani. yirmi iki gol at. Lan oğlum o kadar da mükemmel değilmiş lan. Oğlum bir şey diyeceğim, buna bayağı mükemmel diye anlatıyorlardı oğlum. otuz gol atmış. Ee. Ya şey Şampiyonlar Ligi'nde bayağı şey yaptı. Bak. Kritik adam, anlatabiliyor muyum? Tık bir tane atmış son on altıda. Önemli bir puan. Ay, önemli gol. Tık bir tane daha atmış şurada. Önemli. Tık bir tane atıp iki tane asist yapmış. Hayvanat. Zaten üç gol atmışsınız oğlum. İkinci maçı kaybetmişler öyle. Çok kritik. iki sıfır yendikleri maçın iki gol de atmış. Kritik adam yani. Ama Cavani'nin kariyerinin yanından geçemez. Mauro Icardi, Alan Shearer. Uf. İşte şimdi işte şimdi güzelleşti olaylar. Alan Shearer. Premier Lig tarihinin en golcü futbolcusu, doksan dört doksan beşte Blackburn'le ligi aldı. Newcastle'da hiç almadı zaten. Newcastle ligi almadı zaten. Sezonun oyuncusu. doksan beşte, doksan yedide, doksan dokuzda, sıfır sıfırda, sıfır üçte. doksan dörtte İngiliz yılın oyuncusu. UEFA Kupası on bir gol. UEFA Kupası altı gol. Prem yirmi beş, Prem otuz bir, Prem otuz dört. Şu zaten Haaland'ın kırdığı rekor. Euro doksan altıda beş gol. Bu herif bir başka. Bu herif çok başka. Bu herif Şampiyonlar Ligi'nde yedi gol atmış. Bu herif Prem'de iki yüz altmış gol atmış. Boru mu? Yarısından da fazla gol oranı. Bir tarafta da Mauro Emanuel Icardi Aveiro muydu lan? Rivero'ymuş. <laughs> Aveiro Ronaldo'nun isminde mi geçiyordu? Sanki öyleydi. Neyse. Yıl futbolcusu iki bin on sekiz Serie A gol kralı, Serie A gol kralı, bu şey gol kralı, P S G, kupalar, bilmem ne. Bu sezon sekiz gol, bir asist, dokuz maç. Çok iyi. Toplam bilanço yapıştır.
Oha, bu yarısından çok daha fazla. Şampiyonlar Ligi'nde dokuz gol. Yani hani bu herifin oynadığı takımlar da öyle çok büyük takımlar değil, anlatabiliyor muyum? Oğlum diğer tarafta da Icardi var ya. Boru mu ya? Herif kariyerinde sadece santrafor oynamış lan. Harbi mi diyorsun lan? Yuh. Yo, bazı maçlarda ne oynadığı belli değil oynamış herhalde. Şuna bak, Inter'de şu kadar gol. Abi yani bunda o performansa baksan pek bir şey çıkmaz da. Bir maç sol kanat. Baksana şunlara ya. Blackburn'de Allah'mış lan bu. Ama bu herif hep Allah'mış ya. Bilmiyorum. Sampdoria'da zaten Allah'mış da. Bizde de Allah'tı da. Yine karar vermeden mi bitirsek? Allah hoş olur bence. Hadi bay bay. <laughs>